Rüyaların, maddenin manaya dönüştüğü, en sıradan nesnelerin bile ruhumuzun en derin köşelerine ışık tuttuğu o büyüleyici ve sembollerle dolu dünyasına hoş geldiniz. Bugün, insanlık tarihinin en kadim, en yaratıcı ve en felsefi mesleklerinden birini, toprağın diliyle konuşan, sabrın ve emeğin simgesi çömlekçiyi rüya aleminde ziyaret edeceğiz. Çömlekçi sadece bir zanaatkar değildir. O, yaratılışın bir taklididir. Şekilsiz, değersiz ve ayaklar altında ezilen çamuru alır, ona bir ruh, bir form ve bir değer katarak insanların en kıymetli eşyasına dönüştürür. Rüyalarımıza konuk olan bu usta, hayatımızın şekillenmesini, toplum içindeki yerimizi, kuracağımız yuvayı ve hatta kaderimizin bize biçtiği rolleri simgeler. Rüyada o çarkın döndüğünü görmek, hayatınızda nelerin değişeceğine, hangi değersiz görünen durumların altına dönüşeceğine ve hangi usta elinin hayatınıza dokunacağına dair muazzam mesajlar taşır. Peki rüyanızdaki o çömlekçi sizin kader çarkınızı hangi yöne çeviriyor? Size saygınlık mı, mutlu bir yuva mı yoksa ağır bir sorumluluk mu hazırlıyor? Gelin bu toprak kokulu, sanat dolu ve derin rüyanın ardındaki sırları, o çamurun şekil alışı gibi sabırla ve incelikle birlikte işleyelim. Rüyada bir çömlek ustası veya çömlek satıcısı görmek, rüya tabircileri tarafından yüzyıllardır insanın kıymetinin artması ve değer bulmasıyla özdeşleştirilmiştir. Bu rüyanın merkezinde dönüşüm vardır. Düşünün ki bir çömlekçi sıradan bir toprağı alır ve onu bir sanat eserine dönüştürür. İşte bu metafor rüya sahibinin hayatına birebir yansır. Rüyada çömlekçi görmek, rüya sahibinin toplum içindeki saygınlığının artacağına, itibarının yükseleceğine ve kıymetinin herkesçe bilineceğine dair en güçlü işaretlerden biridir. Belki bugüne kadar hak ettiğiniz değeri görmediğinizi, yeteneklerinizin fark edilmediğini veya bir çamur gibi kenarda kaldığınızı düşünüyordunuz. Ancak bu rüya size diyor ki, usta çarkın başına geçti. Artık şekil alma ve parıldama vakti geldi. Sizin yetenekleriniz, karakteriniz ve emekleriniz tıpkı o çömlek gibi ateşte pişerek sağlamlaşacak ve insanların hayranlıkla baktığı, değer verdiği bir konuma yükselecektir. Bu bir terfi, bir ödül veya sadece sosyal çevrenizde kazanacağınız büyük bir hürmet olabilir. Çömlekçi, sizin olgunlaşma sürecinizi yöneten kaderin bir temsilcisidir. Mevkiinizin artması sadece bir koltuk sahibi olmak değil, insan olma sanatında ustalaşmanız ve bu olgunluğunuzla çevrenize ışık saçmanız anlamına gelir. Rüyanın belki de en sıcak, en huzurlu ve en yuva kokan boyutu, çömlekçinin evlilikle olan ilişkisidir. Rüyada çömlekçi görmek, özellikle bekar kimseler için dindar, iyi huylu, saygın ve saliha bir kadınla evliliğe işaret eder.
Peki neden çömlekçi ve evlilik? Çünkü çömlek, evi ve muhafazayı simgeler. Bir çömlek, içindeki suyu, yemeği veya değeri saklar, korur ve bozulmasını engeller. Saliha bir eş de ailenin sırlarını, huzurunu, onurunu ve bereketini koruyan, yuvayı çekip çeviren kişidir. Çömlekçi çamuru sabırla şekillendirdiği gibi, bu evlilikte sabır, emek ve sevgiyle ilmek ilmek dokunacak, sağlam temeller üzerine kurulacaktır. Rüya sahibi, hayatını birleştireceği kişide dış güzellikten öte, iç güzelliği, ahlakı ve maneviyatı bulacaktır. Bu rüya, kurulacak yuvanın geçici hevesler üzerine değil, tıpkı pişmiş toprak gibi ateşe, zorluğa, dayanıklı, kırılmayan ve eskimeyen bir sevgi üzerine kurulacağını müjdeler. Eğer rüya sahibi zaten evli ise, bu rüya eşinin kıymetini bilmesi gerektiğine, onun haneye kattığı huzura ve berekete delalet eder. Eşinizin ailenizi derleyip toplayan o usta olduğunu hatırlatır. Çömlekçi sembolü, aynı zamanda sosyal hiyerarşi ve hizmet ilişkilerine de ışık tutar. Rüyada çömlekçi görmek, bazen hizmetçi, uşak ve yardımcıya işaret eder. Ancak bu küçümseyici bir anlam taşımaz. Aksine, çömlekçi nasıl insanların temel ihtiyaçlarını su kabı, yemek tabağı gibi karşılıyorsa, rüya sahibinin hayatına girecek olan bu yardımcılar da onun hayatını kolaylaştıracak, yükünü hafifletecek ve ona sadakatle hizmet edecek kişilerdir. Bu rüya, işlerinizin yoğunlaşacağı bir dönemde size destek olacak, eliniz ayağınız olacak güvenilir insanların varlığına delalet eder. Bu evinizde size yardımcı olan biri olabileceği gibi, iş yerinizde arkanızı toplayan, krizleri çözen becerikli bir asistan veya sadık bir çalışan da olabilir. Hatta bazı eski tabirlere göre bu rüya hayvan satıcısına da işaret edebilir. Ki bu günümüz dünyasında mal varlığının, binek araçlarının veya ticari malların alım-satımıyla ilgilenen aracılara yorulabilir. Yani rüya sahibi hayatını kolaylaştıracak araçlara ve imkanlara kavuşacaktır. Rüyanın biraz daha resmi, ciddi ve sorumluluk yükleyen tarafı ise çömlekçinin tahsildarla ilişkilendirilmesidir. Tahsildar, vergi toplayan, devletin alacaklarını takip eden görevlidir. Çömlekçi ile tahsildar arasındaki bağ, her ikisinin de toplamak ve biriktirmek eylemleriyle ilgilidir. Çömlekçi toprağı toplar, tahsildar parayı. Bu yorum rüya sahibinin hayatında bazı maddi sorumlulukların, ödemelerin veya resmi işlemlerin gündeme gelebileceğini gösterir. Belki bir vergi borcu, belki bir kredi ödemesi veya devletle ilgili bir prosedürle uğraşmanız gerekebilir. Ancak çömlekçinin pozitif aurası, bu sürecin de bir düzenleme ve şekil verme süreci olduğunu, sonunda rüya sahibinin mali durumunun daha düzenli ve sağlam bir yapıya kavuşacağını fısıldar. Tahsildar simgesi, aynı zamanda rüya sahibinin kazancının bir kısmını toplum yararına vergi veya zekat olarak vermesi gerektiğine, bunun malını temizleyeceğine ve bereketlendireceğine dair manevi bir uyarı da olabilir.
Psikolojik açıdan bakıldığındaysa, rüyada çömlekçi görmek, kişinin kendi kendini inşa etme sürecinin bir yankısıdır. Hepimiz hayatın elinde birer çamur parçasıyız ve yaşadığımız olaylar, tercihlerimiz ve irademiz bizi şekillendiriyor. Rüyada o ustayı görmek, rüya sahibinin artık pasif bir şekilde olayların akışına kapılmaktan yerine, kendi hayatının ustası olma arzusunu ve gücünü simgeler. Kendi karakterinizi, kaderinizi ve geleceğinizi tıpkı o çamuru şekillendirir gibi kendi ellerinizle, sabırla ve incelikle birlikte işleme vakti gelmiştir. Eğer rüyanızda çömlekçi sizseniz, bu güç ve yetenek sizde mevcuttur. Eğer çömlekçiyi izliyorsanız, hayatınızda size rehberlik edecek, sizi şekillendirecek bir mentöre, bir öğretmene veya bir bilgeye ihtiyacınız duyduğunuzu ve onunla karşılaşacağınızı gösterir. Çarkın dönmesi zamanın akışıdır. Ama o akışın içinde neye dönüşeceğiniz, ustanın yani sizin veya rehberinizin maharetine kalmıştır. Rüyadaki çömleklerin durumu da önemlidir. Eğer çömlekçi sağlam, güzel ve estetik çömlekler yapıyorsa, bu hayatınızdaki gelişmelerin mükemmel, kalıcı ve hayırlı olacağını gösterir. Saygınlığınız artacak, yuvanız şenlenecektir. Ancak çömlekçi kırık, çatlak veya şekilsiz çömlekler yapıyorsa, bu planlarınızda bazı hatalar olduğuna, itibarınızı zedeleyebilecek adımlar attığınıza veya kurduğunuz ilişkilerin temellerinin sağlam olmadığına dair bir uyarıdır. Ancak metnimizdeki genel hava, çömlekçinin saygınlık, saliha eş ve mevki getirdiği yönünde olduğu bu rüyanın son derece pozitif ve yapıcı olduğunu kanıtlar. Sonuç olarak rüyada bir çömlek ustası veya satıcısı görmek, hayatınızın ham maddesinin artık değerli bir esere dönüşmeye başladığının müjdesidir. Bu rüya size diyor ki, sen değersiz bir çamur değilsin. Sen şekil almayı bekleyen bir cevhersin. Sabret, emek ver ve hayatın seni şekillendirmesine izin ver. Bu sürecin sonunda toplum içinde parlayacak, huzurlu bir yuvaya kavuşacak ve sana hizmet eden imkanlarla donanacaksın. Bu rüya bir oluşum, bir gelişim ve bir tamamlanma rüyasıdır. Çark dönmeye devam ediyor ve her dönüşte siz daha mükemmel bir size dönüşüyorsunuz. Hayatınızın şekli güzel, hamuru sağlam, fırınıysa sizi pişirip olgunlaştıran cinsten olsun. Rüyalarınızın size her zaman en güzel formları, en sağlam yapıları ve en hayırlı ustaları çıkarması dileğiyle, bilinçaltınızın o sonsuz ve yaratıcı atölyesinde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sanatla kalın ve esen kalın.